Kanka, direkt Bounty'ye gidelim.
Al, işaretle. Bakmadım ben haritaya. Al.
Şu.
Tamam.
This is here.
Tamam.
Forget about that.
Şey soracağım. Sağ üstteki sayılar sende de daha büyümüş mü?
Galiba büyümüş, evet.
Değil mi?
Bounty'ye giden yok.
Var.
Yok, sola atladı.
Bir takım var.
Bounty'ye gitmediler kanka.
Ha tamam. Tren sesi duydum lan. Ah.
Direkt aşağı iniyorum ben.
All right, lads, let's get it done.
Lan.
En alt kata indim.
Peşindeyim.
Bounty target identified.
Aldım bounty'yi.
Slot the bastard.
Eliminate.
Şunu al kanka.
LMG over here.
Sen mi girdin?
Ben açtım evet.
Okey. Geliyor.
Target sighted.
Düştü. Öldü.
Öyle.
Gördüm sanki onu ama. Bir tane daha vardı. MP7 var.
SMG here.
MP7 değil. Lan Uzi'yi şey yapmışlar.
Uzi mi işte? Neyse işte.
Geri getirmişler ya. Hay sik. Sen seviyordun gerçi. İnsan nasıl sever Uzi'yi ya?
Fena değil.
Ne adamsın be Bunny.
Oo.
Aha kar. Al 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 al.
Aldım kanka.
Onlar büyük binanın içinde.
5500 oldu şu an. Bunu alırsak kanka direkt loadout'u çekelim.
Aynen.
Yakın var mı silah? SMG.
Var var. Aşağıdan giriyor.
Al kanka. Armor. Ha tamam. Burada.
Yukarıdalar.
Burada.
Yukarıdalar.
Come off ya!
Target is down.
Geldi mi?
Arkamda.
I'm with you. Let's go.
Enemy soldier incoming.
Adam geliyor kanka.
Nerede?
Yukarıdan.
Trophy system deployed.
Kulaktan geldi yani. Galiba.
Ha tamam.
Kapıyı kapatalım. Bak şurada silahlar var ama göremedim. Bir de şu adamın parasını alsaydık iyiydi ya. Öldürdük ama. Okey.
Evet. Yanda bay var.
Haydi gidelim.
You've got gas moving in.
İyisin ha.
Anybody need this?
Kanka beraberiz. Adam mı geliyor? Biraz sesi şey.
Neymiş lan? Oğlum çok garip bir silah var. Alsam almasam bilemedim.
Şurada bir şey var ama. Bir bak istersen.
Mermiye girdim ben.
Çekiyorum Dodat. Direkt atıyorum buraya. Bir tane de UAV aldım.
Loadout drop headed your way.
O siktir.
Right, we're in the safe zone. It's about to get noisy.
Uzaktan al. Onu öldürür valla.
Kar 98'i bıraktım kanka.
Bendeki silah var. Şey, dost almadım.
Allah almadın mı?
Yok oğlum alırız, ne olacak ya?
We need eyes.
Ben bir şey alacağım.
Send that recon.
UAV, armor alacağım.
UAV entering the AO.
Bir de UAV alayım.
Geldi.
Moving up here.
Turuncu. Turuncu geldi.
Geldim ben de. Gidiyor. Yukarı çıkacağım.
Öldü. Wipe.
Be advised, UAV is bingo fuel.
O bayda
Öbürü nerede?
RTB for resupply.
biri daha var. Bayda.
Moving up here.
Artık değil.
Hangi bayda kanka?
Önümüzdeki baydaydı.
Tamam aldık onu.
Orada biri daha vardı diye gördüm sanki ama.
Nasıl ya?
Yani UAV'de.
UAV'de bir kişi gözüktü.
Öyle mi? Tamam o zaman.
Tabii.
Şurada helikopter.
Enemy helicopter. Friendly UAV overhead.
Bir tane ben bastım.
Alalım mı onu?
Helikopter oraya indi. Hemen gidelim oraya.
Haydi gidelim. Haydi gidelim kanka.
Copy that.
Başka var mı? Şurada mı var?
Bak şurada da adam var. Mavide.
I'll go this way.
Gördün mü?
Yok şey UAV gösterdi. Uzaklaş. Şu an gözükmüyor.
Uçuyordu o zaman ha. Geliyor.
I'm off this way.
Soldan gidiyorum.
Peşindeyim.
İşaretledim bir daha.
Right, I'm going.
Aha adam atladı. Solunda adam var Bunny.
Öldü mü?
Birini düşürdüm solda.
Molotov out!
Soldakini öldürdüm. Kendini doğuruyordu, aldım.
Çok iyi. O dediğin adam buydu o zaman.
Araba.
Helikopter, araba geliyor. Kıvır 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 kıvır.
Düştü.
Çok iyisin be. Helikopter helikopter. Ölme.
Bir wipe.
Çok iyisin be. Öbür adam öldü mü?
Aktı.
Öldü. Tamam.
Yukarıdaki adamda şey gözüküyor hala. Kırmızı helikopter.
Nasıl?
O baya gidek.
Kanka Satchel var.
Ha şey var. Seçil alırım.
HDR varmış, alsam ya da almayacağım ya. Böyle iyi.
Gaz maskesi vardı adamda.
Alırım ben. Öbür
Bir UAV alak.
adamın paralarını da alalım hala. Şey, konuşamadım ama. Öbür adamın paraları duruyor hala, alalım onları.
Aslında HDR'ı alsan şurayı kullanabilirdik ha.
I'll go this way.
Vallahi yakın silahım yok ya. Tabancayla oynuyorum. Paramız 5 kağıt.
UAV alırız.
Loadout drop inbound.
Aha.
Ha drop geldi. Gel UAV'yi alalım.
Bir UAV de alalım. Attım.
Gas is inbound. Marking new safe zone. Friendly UAV overhead.
Aa
Var mı? Loadout.
Got eyes on a care package.
şeyde adam var. Loadout'ta.
Nerede HDR?
Aa kaçırdım ya.
I'll
Hadi be.
Mavide.
go this way.
Tamam, koşalım artık. Başka yok değil mi?
Bir kişi gördüm.
Ghost'u aldı. Aa, geldi.
White.
Bravo. Ulan tabancayla koşuyordum ha.
Armor'u. Ben atarım armor'u yoksa.
Var var 8 tane.
Hayır.
Kanka sen çek, ben bakıyorum.
Tamam tekiz. Lazeri alayım. Şunu alayım. Bunu bir de alayım. Bunu bir de alayım. Hop. Oh, gel. Şimdi görüşümüz yok.
Alalım mı?
Bounty alan dışında.
Ben... Ha. Bunu alalım.
Hemen, hemen önümüzde bounty var.
Anybody need this?
Dur. Şurada bak.
This is here if you need.
Yerde mi?
Hemen onu alalım gel.
I'll have it.
Ha yerde yerde. İkinci katta.
Tamam.
O bu ne lan?
Ne oldu lan?
Oğlum. MP7'ye ben dürbün takmıştım. Allah kahretmesin. Görünce çok şaşıracağım. Vay, yeni böyle ipler yapılmış üst kata çıkmalı.
Objective is to eliminate the bounty target.
Aldım ben. Sal.
Burada.
I'm off this way.
Alana
Enemy cluster strike
Moving.
Allah
doğru gidiyorum ben.
incoming. Take gas is closing in.
cluster attı bana.
Kim lan?
Bilmiyorum. Gördüm. Kanka bu tarafına geç binanın. Şuradan attı.
I'm off this way.
Gördüm. Onu bir yedim. Şey, hospital'ın tepesinde. Ona görünmeden hemen aşağı inmemiz lazım bizim.
Soldan kaçalım.
Aynen karşıya geçelim hemen.
Adam burada.
Right, I'm going.
Bounty de önümüzde ha. Bu da tehlikeli bak.
Ulan dürbünümü yedi ya şu an oyun.
Bu ne la? Bu SKS mi?
Sniper rifle here.
Yok.
Yok, Dragon olmuş.
Dragunov. Kanka sağa bakıyoruz da sola da bakalım. Bankanın içinde mi?
Aldı mı parayı?
1.37.
Bay varsa hemen UAV çekelim.
Ay yok.
I'm off this way.
Kanka koşmayalım. Aa uzaklaşıyor kanka. Koş. Burada mı? Bakayım yan bina mı? Kaçıyor kanka. Sen mi kırdın?
Ben kırdım.
Heh.
Evet.
Atıyor.
Sen mi sıktın?
Yok hayır.
There, going in.
Buradan geçebilir miyiz?
42 metre.
42 metre mi?
Evet, önümde. Direkt bounty'yi gösteriyor.
Turuncu mu?
44 metre. Turuncu da aynı. Ama hangi katında bilmiyorum. 43 orada bekliyor. Orada bekliyor. Basmamız lazım hani ona.
Basıyorum.
Cam kırık, oradan mı girsek?
20 metre. Bir. Bekle. 9 metre sağımda. Merdivende tepede.
Ulan dürbün
Closing. Get to the new safe zone.
Bekle, C4 atacağım.
girdi.
Bir C4 armoru yedi.
Al onu. Çok iyi.
Oha!
Yapma be. Bir tane daha varmış.
Abi böyle de pusmazsınız ya.
Kanka oyun şu an şey gidik ya. Dürbünümün olmaması canımı sıktı. Direkt üst kattan. Abi dürbünüm yok ya, çıldıracağım.
If you lose, you're done here.
Ne oldu benim elime?
Dürbün nasıl yok ya?
You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
Dürbünsüz oynamıyor muydun zaten onu?
Yok kanka.
You gave them a proper sorting.
Allah Allah.
Stand by for redeployment.
Alabildin mi?
Aldım.
Hadi lan hadi. Ya ben alamayacağım galiba. Atla atla atla.
Abi biri bana bir yerden sıktı. Evet, öldüm galiba.
Şurada.
Right, I'm going. Here.
You've got a loadout drop inbound.
Aha.
Drop. Drop. Bir saniye.
Tek mi attı? Orada kapışıyorlar ha. O.
Bir kişi daha.
O şuradan vurdu.
I'm going. <sighs> Safe.
Kanka. Şuradan attı.
Moving here.
Alamayız onu.
Ben armorunu kırdım. Bir alacağım.
Şuradan kaçacağım.
Moving.
Hadi sikeyim ya. Şu safe'im gibi.
Yapma be.
Eğil eğil.
Up with you. Let's go.
Kanka soldan kaçalım, turuncudan.
You've got gas moving in.
Koşma koşma. Bekle. Önce ben koşayım.
I've been spotted.
Ananı sikeyim. Şurada. Gel.
Moving.
Gel kanka.
Enemy UAV overhead.
Param var.
Kafayı çıkarabileceğim ben buradan.
Burada adam var. Gel kanka. Ses yapma, koşmadan. Düştü, gel.
Geliyorum.
Lan ne oluyor? Allah Allah.
Armor falan da var. Gel gel. Çabuk içeri gel.
Kanka. Kanka oyun bozuldu ya.
Ne oldu la? Grau'su var herifin.
<laughs> Allah çıldıracağım vallahi çıldıracağım.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
UAV alayım mı?
Al kanka. Geldi adam. Aa değilmiş, sen misin lan?
Geldi evet.
Friendly UAV overhead.
Biri sıktı ama bana.
Bana şu an silah lazım.
Arkada Grau var, işaretledim.
Hani?
İşaretli işte oğlum. Al bak.
Tamam.
Bir daha işaretledim. <laughs> Al işte bunny al.
Kanka atacağım videoyu görürsün. Gözükmüyor. Silahlar gözükmüyor bende.
Hayda.
Gas is inbound.
Armorları alsam iyi ya. Kaç bakayım. Baban düşman.
Tepenin diğer tarafında çatışıyorlar.
Kaç kişi kaldı?
Var daha.
İyi bari bundan nişan alabiliyoruz.
Cluster olsaydı aslında.
Şu Dead Silence'ı al da.
9 enemies are still active. Hunt them down.
Koşma lan koşma. Her yere koşarak gidiyor. C'ye bas kanka, öyle yürü.
Gas is closing.
Ah siktir.
Get to the new safe zone.
<laughs>
Hiç gösterme bile.
Enemy UAV overhead.
Kanka buraya ben bakıyorum. Sen diğer tarafa bak.
Ağzına attım bombayı.
Kapıyı atma oğlum, kapıyı atma.
Niye?
Beni de patlatıyorsun bununla. Beni de patlatıyorsun bununla.
İyi hadi aldım. Seni mi kıracağım ya?
Eyvallah koç.
Geldi.
Got some lethals here.
Got gas moving in.
Galiba geldi. Şey gördüm ama.
Cancel my last.
Görmemiş.
Heartbeat göstermiyor. Çatışıyorlar. 37 metre solumuzda var direkt. South'ta.
Okey.
34 metre oldu.
Göstermiyorum kendimi. Solumuzdalar senin baktığın yer mi?
Aynen.
Kanka yeşil lazerin gözüküyor.
Lan önüme geçtim, vuramadım.
4 targets remaining. Good work.
İndirdim onu bayağı.
Geldi burada.
Gas is closing in. Relocating the safe.
Dead Silence basacağım, koşacağım.
Orada adam var ha.
Nerede?
Arkanda. Şey 120'de.
Geldi. Birden buraya gel.
Patlattı beni.
Wipe.
İki kişi kaldı bana.
Geldim. Hadi be. Öldün mü?
You were one of five remaining.
Evet.
The enemy took that one, but we'll be back to finish the job.
Tüh.
Üzdü. Beni direkt patlattı.
Bak YouTube'a atayım da şu videoyu gör.
Atıyor mu bu oyunu?
Atacağım atacağım. Silahın ne hale geldiğini gör.
Silah elinde mi o halde geliyor yoksa şey mi?
Silahı aldığım zaman kanka birkaç silahı MP7'de mesela şey vardı. Sağ tık yapınca dürbün geliyor ya.
Ha.
Kare bir şey. Fakat bütün ekranı kaplıyor.